Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen neredesin? Günaydın.
Günaydın, ben buradayım. Merhabalar Vahap Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, şimdi valla yurt dışı piyasalarla başlayalım. Ee, bayağı iyi bir hava var. Amerikan endeksleri rekor kırıyor, altın yukarı gidiyor. Ee, bu rüzgardan biz de ufak ufak nasipleniyor gibiyiz ama hani yeteri kadar mı bilmiyorum. Sadece sıfır nokta dörde yakın bir yükseliş var. on bir binin üzerinde bir borsa. Ee, ne dersin? Bugünkü beklentin nedir Nuri Sevgen?
Ya biz aslında nasiplenemiyoruz desek yanlış olmaz. Bir miktar olumlu bir hava vardı. Bu hava bir miktar daha devam ediyor ama çok öyle abartılı, yurt dışında olduğu kadar, Amerikan borsalarında olduğu kadar iyi bir hava var diyemeyiz. Ee, bunun nedenlerine baktığın zaman da fare doğuran dağlarımız var. Yani vergi yasası gibi. Ee, yani bir sürü şey konuşuldu. Ne kadar gelir elde edecek vergi yasasından net bir şey yok. Tasarruf tedbiri deseniz ortada net bir şey yok. Ee, baktığınız zaman enflasyonla mücadele daha netleşmemiş haldeyken bir gıdım fa-, enflasyon düşüş olmuşken faiz indirimleri konuşuluyor. E tabi bunlar borsayı tedirgin eden şeyler. Gerçi faiz indirimi borsa sever ama ekonominin geleceği açısından çok net değil. E, o noktada baktığınız zaman doğal olarak piyasalarda bunların etkilerini gözlemliyoruz. E, tabii bir süredir de birkaç gündür de yukarı gitmişti. Onun biraz kar satışı gibi oldu ama on bir bin yüz seviyesindeki o önemli direnç ve zirve seviyemizi geçtik. on bir bin dört yüz beş yüz seviyesine kadar hareketin devamını zaten bekledim. Dün de söylemiştim. Ama yurt dışı piyasalar daha iyi. Bilanço sezonu var orada. Bilançolar geliyor. Özellikle finans bilançoları oldukça iyi geliyor. Bu bilançolar da piyasalarda iyi bir reaksiyon yaratıyor aslında. Ee, bunların etkilerini gözlemliyoruz. Tabii, e, Bitcoin ile ilgili mevzu zaten çok konuşuluyor. İşin tabii derin, e, ya da en azından, e, fantastik kısmını bir kenara bırakırsanız, e, Bitcoin'de de çok sert bir hareketlik var. Çünkü Trump'ın, e, kripto paraları desteklediği biliniyor. Bunun etkilerini gözlemliyoruz. Onun dışında, e, teknoloji hisselerinde sadece yükselen geçmişteki borsa yapısından kurtulup Amerikan borsaları genel eğilen bir süreç içerisinde. Özellikle küçük işletmelerde ve bunları, e, ifade eden E T F'ler ve endekslerde olumlu bir hareketlilik var. E, genel itibariyle orası iyi ama bugün de orada bir miktar kar satışı gelir gibi görünüyor. Ufak bir miktar da çünkü future'lar bugün hafif bir aşağıda. Bilanço etkileri var. İçeride senet bazlı hareketlere devam ediyoruz. Genel görüntü bu. Ee, çok büyük bir güç yok çünkü önemli bir para girişi yok. Ee, tabii bu arada para girişi demişken küçük bir detay dik-, dikkatimi çekti. İki gündür T L R F oranları düşük seyrediyor. Özellikle dün akşam yüzde kırk sekizlere kadar düştü.
E, bunun neti de stopaj düştüğün zaman yüzde kırk dörtler kırk beşler civarına geliyor. E, yani kırk beş dediğiniz zaman da aslında elli olan enflasyonun beş yüz baz puan altında bir, e, fiyatlama var. Bunu da söylemek lazım. Bunun nedenine baktım. E, özellikle bankalar yüz elli iki yüz milyar T L arasında Merkez Bankası'ndan borç alırken son iki gündür Merkez Bankası'na borç verir hale gelmişler. yüz milyar T L'nin üzerinde. Yeni bir likidite fazlası oluşmuş. Bu likiditenin çekilip çekilmeyeceği ile ilgili Merkez Bankası'nın tavrı, e, takip edilecek. E, bu da dikkatimi çeken diğer para piyasası içerisindeki önemli bir etki. Yine swaplar tarafını takip ediyoruz. Londra'daki T L swapları yüzde kırk ikiler kırk dörtler civarındayken dün kırk altı kırk yedilere kadar çıktı aylık swaplar. Burada özellikle vadeli kontratlarda, fiyatlamalarda bunu görmeye başladık. Yani oradaki swap maliyetleri yükseldikçe, e, pay vadeli kontratlarda, endeks vadeli kontratlarda, döviz tarafında da bir miktar yükselişler gözlemleniyor. E, bu da arbitraj olanağı veriyor bir miktar. Yani yüzde kırk sekizle gecelik repo yapmak yerine arbitraj yapsanız olur mu? elliler var. Ama tabii bu biraz daha teknik, e, yani borsa ile ilgili olan yat-, yatırımcıların yapabileceği bir şey. Ama vadeli kontrat spot fiyat arasındaki fark dün on beş günlük vadede yüzde ellinin üzerinde faiz oranı veriyordu. Bunlar dikkatimi çeken diğer gelişmeler düne itibariyle. Bugün ne olur? Bugün çarşamba. Klasik çarşamba günleri satış günleri olabiliyor. Ama salı günleri genelde bunun etkisini absorbe ediyordu. Belki de dünkü, e, sınırlı yükselişin arkasında bu vardı. Göreceğiz. Ama bugün de bir miktar satış gelme ihtimali var. E, ancak gün sonu doğru tekrar toplayıp artıya geçme olasılığı üzerinde duruyorum. on bir bin üzerinde kaldığı sürece ben de teknik göstergeler hala on bir bin dört yüz on bir bin beş yüz seviyesini kısa vadeli olarak, hedef olarak, e, tutturma ihtimali yüksek gibi görünüyor.
Peki çok kısa e, Vahap abinin sorusu yoksa altına ilişkin bir değerlendirme de rica edeyim e, altın özelinde.
Evet.
Tabii ki altın uzmanı değilsin ama piyasayı takip ediyorsun. E, bu taraftaki gidişatın e, devamını bekler misin Nuri Sevgen? Ne diyorsun?
Ya altındaki hareketin ana sebebi zaten altın iki sebeple yükselir. Bir, dolar e, endeksinin e, altın değer kaybetmesi, yani doların düşmesi altını e, ters korelasyon gereği yukarı götürür. Diğer bir sebep de e, siyasette veya jeostratejik gelişmelerde oluşacak olan geleceğe dair riskler ya da bu beklentiler. İşte Trump'ın, demin hocam da söyledi, Emre hocam da, Trump'a yapılan bu suikast girişimi kıl payı atlatıldı. Yani net. Yani ben de şeye inanmıyorum. Yani işte yok efendim sıyırdı da bilmem ne de bu planlanmıştı. Böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Bu yani şans eseriydi. O kadar kişi, o kadar büyük bir ne bileyim şey var mıdır? Sniper var mıdır? <laughs> Çok o kadar bir milimetrik tutturacak falan. Ben böyle bir ihtimal düşünmüyorum.
Arkadaşlar.
E, bu doğal olarak olası bir riskin Amerikan e, ekonomi veya jeostratejik yapısında da dünyada da bir e, risk getirebilir endişelerini de bir şekilde altına yönlendirmesine neden oluyor. Altın yatırımı ben sevmiyorum. Türk yatırımcısı seviyor. Çünkü altının getirisiyle Amerika'daki borsa hisse senetlerinin getirisini diğer emtialar, emtia tarafında zaten çok hakim değilim senin de söylediğin gibi ama genel olarak baktığım zaman hisse senedi tarafını daha çok seviyorum. Çünkü altını alın, yirmi yıllık otuz yıllık vadede bakın. Bir de o dönemdeki hisse senetlerinin getirilerine bakın. Hisse senetleri kat be kat döver onları yani baktığınız zaman. O yüzden altın yatırımcısı Türkiye'de neden seviyor? İşte altın dolar bazında, altın hiçbir zaman düşmez. En azından değerini korur. Paramın da T L değerini ben bir şekilde korurum mantığıyla Türk yatırımcısı seviyor ama ben altının yatırımı kısa dönemli giriş çıkışların dışında uzun dönemli pek seven bir insan değilim. Onun yerine ne bileyim iyi, geleceği parlak bir hisse senedi Türkiye'de ama yabancı piyasalarda alınsa çok daha iyi getiriler her zaman sunar. Bunu her zaman söylüyorum. Kısa vadeli bir hareket oldu bu söylediğim jeostratejik ve Amerika'nın içerisinden kaynaklı bir risk olabileceğine dair beklentilerden dolayı. Ee, bunun belki bir süre daha sürmesi muhtemel. Ee, teknik göstergelere bakılarak söylenebilir. Ama arkasında temel dayanak anlamında çok daha gidecek, üç bin olacak, beş bin olacak demek için e, ben şu anda net bir dayanak görmüyorum.
Ee, bir video gördüm dün sosyal medyada Vahap abi.
Hı hı.
Bir e, üç boyutlu bir çizimle Trump'ın e, kafa hareketini ve e, kurşunun geçtiği anı, e, kulağını sıyırdığı anın bir simülasyonunu yapmışlar.
Hı hı.
Yani çok hafif bir hareketle şöyle sıyırıyor. Yani anlık bir kafasını çeviriyor ve o anda e, kurşun kulağını sıyırıp geçiyor.
Evet.
Yani Nuri Sevgen'in dediği gibi hani oradan sadece ben kulağına isabet ettireyim falan.
Mümkün değil.
Hani yirmi yaşındaki işte bu çocuk anladığım kadarıyla atış atmış, sonra öldür.
Mümkün değil.
Yani çok zor. Ee, tamamen komplo.
Ya şimdi hepimiz askerlik yaptık. Hepimiz askerlik yaptık. Hepimiz de mesela yüz metreden yirmi beş metreden atışlar yaptık. Yani hiçbirimiz tabii profesyonel sniper değildik ama en azından silahın nasıl tepki verdiğini askerliğimizde gördük. Öyle kolay bir iş değil. Yani hele yüz metreden atışlar böyle hani şey bile tutturamıyorsunuz. Kocaman bir tane plağı bile tutturamıyorsunuz. Öyle bir durum. O yüzden kolay işler değil. Bir de bu ara çok fazla seviyoruz bu işleri, bu tür söylentileri. Ben şeyi gördüm mesela, Amerikan başkanları on dört ya da on beş tane başkan, başkan yardımcılarına veya adaylarına yapılan suikastler var Amerika'da. E, burada da hepsinin işte bu suikast yapanların hepsinin iki tane ismi var. İşte <laughs> diye Lee Harvey Oswald falan gibi mesela üç tane soyadıyla beraber üç isim var diye söylüyor. Burada küçük bir not düşeyim. Beyaz Amerikalıların yüzde doksanı iki isimlidir arkadaşlar. Benim de iki tane ismim var. <laughs> Ben beyaz Amerikalı değilim, ayrı mevzu da yani temel olarak oralarda olan bir gelenektir bu. E, temelde o yüzden böyle garip garip şeyler dolaşıyor. Yani ben hani Bitcoin satışı vesaire Emre Hoca'ya kadar derin bakamıyorum, bilemiyorum ya da bakmak istemiyorum. Oraya girerseniz çıkamazsınız. Ama temel itibariyle bu bir riskti ve e, kıl payıyla dönüldü. Yani bunu tutmaları mümkün değildi.
İyi ki de olmadı. Hakikaten bir kaos olurdu. Piyasalarda da, uluslararası jeostratejik alanda da. Tabii bunu sen daha iyi yorumlarsın Barış ama iyi ki de olmadı diyorum.
Evet, evet tabii ki. E, Nuri Sevgen çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size.
Yatırım Finansman.